Merhaba arkadaşlar, Renkli Kağıtlar Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kağıttan turna kuşu yapacağım. İhtiyacımız olan malzemeler bir tane A4 kağıdı ve bir tane makastır. Başlayalım. Öncelikle A4 kağıdından bir kare şekli oluşturuyorum. Ardından katlanmayan köşeleri üçgen oluşturacak ve birbirinin üzerine denk gelecek şekilde katlıyorum. Açıyorum. Şimdi kağıdı ortadan ikiye katlıyorum. Açıyorum ve katlanmayan kenarları birbirinin üzerine denk gelecek şekilde katlıyorum. Açıyorum. Ardından kağıdın bir ucunu kendime çeviriyorum. Sonra kağıdın iki köşesinden tutup ortadaki çizginin üzerine denk gelecek şekilde içe doğru katlıyorum. Şimdi ise kağıdın sağ tarafının alt kenarını ortadaki katlanma izine kadar katlıyorum. Sol tarafı da alt kenarının katlanma çizgisinin üzerine kadar katlıyorum. Kağıdı ters çeviriyorum ve iki köşeyi de aynı şekilde tekrar katlıyorum.
Sonra üst köşeyi aşağıya doğru önceki katladığım yerlere dikkat ederek katlıyorum ve açıyorum. Aynı zamanda katladığım iki bölgeyi de açıyorum ve aşağıdaki köşenin bir tanesinden tutup az önce katladığım ucun katlanma çizgisini açmadan yukarıya doğru açıyorum. Dışta kalan iki bölgeyi de içeriye doğru katlıyorum. Kağıdı ters çeviriyorum ve aynı şekilde tekrar katlıyorum. Şimdi ise kağıdın sağ köşesinin alt kenarını ortadaki katlanma izinin üzerine denk gelecek şekilde katlıyorum. Ardından sol köşenin alt ucunu da ortadaki katlanma çizgisinin üzerine denk gelecek şekilde katlıyorum. Kağıdı ters çeviriyorum ve aynı şekilde tekrar katlıyorum. Şimdi sol bölgedeki bir katı sağ bölgenin üzerine katlıyorum. Kağıdı sağ taraftan tutarak ters çeviriyorum ve tekrar sol bölgenin bir katını sağ bölgenin üzerine katlıyorum. Ardından aşağı ucun bir katını yukarı ucun üzerine denk gelecek şekilde katlıyorum. Kağıdı ters çeviriyorum ve aynı şekilde yukarıya doğru katlıyorum. Şimdi kağıdın tekrar sol bölgesini sağ bölgenin üzerine denk gelecek şekilde katlıyorum. Kağıdı sağ taraftan ters çeviriyorum ve tekrar sol bölgeyi sağ bölgenin üzerine denk gelecek şekilde katlıyorum.
Sonra kağıdın üst ucunun bir katını aşağıya doğru düzgün bir şekilde katlıyorum. Kağıdı ters çeviriyorum. Ve aynı şekilde aşağıya doğru katlıyorum. Ardından üstteki sağ bölgeyi biraz daha sağa kaydırıyorum ve turna kuşunun kafasını oluşturuyorum. Şimdi ise sol bölgeyi biraz daha sola kaydırıyorum ve kanatları yukarıya doğru açıyorum. Turna kuşumuz hazır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.